Milletin işine çıkacak yüz bırakmadım ben de. Elin herifleriyle gezmek ne demekmiş gösteririm sana.
Elimin herifi değil o. Sevdiğim adam, tamam mı?
Ne diyorsun lan sen?
Eğleneceğim Kemal'le. Seviyorum onu, var mı ötesi?
Evlenecekmiş. Ne diyor Hamza bu?
Ulan sen! Gebertirim ulan seni! Bir daha o Kemal derler işte görürsem gebertirim ulan! Gebertirim seni! Gebertirim! Gebertirim!
Geberin!
Gebertirim!
İkiniz de geberin!
Lan baba, kafam bundan fena bozdu ha. Yürü gidip Girit'in orada iki tane atalım ha.
Afiyet olsun.
Hadi düşünme bu kadar. Her şey olacağına varır be Kemal'im.
Ne yapacağımı şaşırdım be Ahmet. Tutup kızı kaçırsam şunun şurasında iki ay var on sekizine basmasına. Sabredin başım belaya sokmayayım diyorum ama görüyorsun işte olanları.
Haklısın. Haklısın ama aşk bu Kemal'im. Altında el saklayasın. Elbet göz önünde olacak. Madem seviyorsunuz birbirinizi, hiç kimse duramaz karşınızda. Eninde sonunda su akar, yolunu bulur. Tasa etme, hadi bakayım.
Seni de kendi dertlerimle sıkıyorum be Ahmet. Askerden geldin, doğru dürüst halini hatırını bile soramadım. İş bulabildin mi?
Nerede? Yarın sizin şu fabrikanın sahibi Muzaffer Bey'in çiftliğine gideceğim.
Hayırdır?
Tamirci arıyorlarmış. Bir gidip konuşacağım. Allah kerim. Elbet bir şey çıkar.
İnşallah kardeşim, inşallah.
Deminden beri çiftlikte seni arıyorum abi. Hadi iç.
Nedir bu?
Avrupa'dan getirdiğim mütesekkin.
Aa, istemem.
İstemiyorum diye bir şey yok abi. İçmediğin zaman neler olduğunu görüyoruz.
Çiftlikteki makineler için bir adam alayım diyorum.
Ne adamı?
E, ufak tefek bir sürü tamirat işleri çıkıyor habire. Hem dünya para gidiyor hem de makineler getir götür çok zor oluyor. Kendi ustamız olursa daha kolay olur diye düşünüyorum. Uğraşmayız.
Sen bilirsin. Nasıl istiyorsan öyle yap. Gel bakalım Yasin Ağa.
Oturmama müsaade var mı?
Ne demek? İstediğin yere otur. Ne oldu? Senin canın sıkkın.
Bugün Hafız Efendi'yi kovmakla iyi yapmadınız efendim.
Anlaşıldı. Demek bunun için canın sıkıldı.
Evet Sıkkın. Senin babanın, dedenin mekanları cennet olsun. Ben o rahmetlilerin değil hacıyı hocayı, kapıya gelen dilenciyi bile kovduklarını hatırlamam.
Bak Yasin Ağa. Benim hacıya hocaya diyecek bir sözüm yok. Ama bu kabak hafız denen adam var ya, dalavericinin teki.
Tövbe deyin efendim. Hafız Efendi tekmil ünü memlekete yayılmış bir alimdir. Çağırın yeğeninize sorun. Dışarıda ne konuşuyorlar? Anlatsın.
Peki, peki, peki. Nesi gelmişti o bu sabah? Rüya müya bir şey dediydi.
Muhterem bir rüya görmüş. Ramazan'dan ötürü.
Nasıl bir rüyaymış bu? Anlat bakalım.
Gözün aydın Zaloğlu.
Ne oldu kız?
Senin evlilik işi oluyor galiba.
Ne diyorsun kız sen?
Evet. Yasin Ağa Muzaffer Bey'in odasına girdi konuşmak için.
Allah'ına mı?
Allah Allah. Bu salak oğlanla evlenecek kızı çok merak ediyorum.
Ama annesine merak ediyorum. O da bunun gibi salak bir şeydir kesin.
Demek kabak hafızın rüyasına göre Cemşir'in kızıyla bizim Ramazan'ın evlenmesi gerekiyor ha?
Yumurtaya can veren Allah'ım belli mi olur efendim? Bakarsın Ramazan muhterem bir insan olur.
Tamam, tamam. Anlaşıldı. Çağır Ramazan'ı. Yahut otur sen. Gülizar!
Efendim?
Ramazan orada mı?
Buradayım dayı.
Hafız seninle ilgili bir rüya görmüş.
Rüya yok. Bilmiyorum. Haberim yok benim dayı.
Kendisine ben söyledim.
E söylemiş sana. Nasıl haberin yok? Çık hadi çık.
Tamam dayı.
Sen ne dersin hemşire?
Elci Cemşir yabancı sayılmaz. Her yıl bize ırgat getirir ama yine de kızı bizim ailemize yakışmaz abi.
E ne olacak canım? Belki evlenince adam olur. Kıza da evde bir iş filan verirsin. Gülizar'a yardımcı olur, tamam. Sen meşgul ol bu işte. Cemşir'le konuş, hallet. Birkaç kuruş da para verirsin.
Nasıl birkaç kuruş?
Canım lafın gelişi işte, bin lira ver hallet. Cemşir'in amele kızı değil mi sonuçta?
Anladım efendim.
Abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.